Biz bu kişinin harika bir deneyim yaşadığını biliyoruz. Çünkü kalp tutarlılığını ölçüyoruz. Ve kalp tutarlılığını ölçtüğümüzde bu onun meditasyon sırasındaki kalp grafiği. Tam burada sevgi var. Burada da şükür ve sevgiye geri döndü. Bu karelerden her biri 5 saniyeyi gösteriyor. En az bir saat istek durumunda kalıyor. 1 saat 15 ila 20 dakika kadar sonra meditasyon uzun bir süre devam etti. Ve birden ne oldu bakın? Yaklaşık bir saat boyunca sevgiye geri döndü. Bu deneyimi çok sevmişti. Stres, kaygı hiçbir şekilde yoktu. Öfke ya da sabırsızlık da ve kalbi son derece tutarlıydı. Bütün deneyim boyunca muazzam boyutta bir sevgi hissetti. Bu enerji yoğunluğuyla ve kalbi de mükemmel bir otonomik durumdayken tamamlanmış hissetti. Ve otonomik sinir sistemini programladı. Şimdi şu insana bakalım. Sizce burada tutarlılık var mı? Çok güzel bir kalp tutarlılığı var. 5, 10, 15, 20, 35, 30, 35, 40, 45, 55 dakika tutarlı. Bir sonraki meditasyonda kalp 45 ila 50 dakika tutarlı. Bu da ertesi gün. Tutarlılık nasıl gelişiyor bakın. Bu bir beceriye mi döndü? Ne kadar düzenli gördünüz mü? Bu hanımefendiye burada neler oldu böyle diye sordum. O sırada çalışma bitmişti. Gün sona ermişti. Bana cevap olarak odamdaydım, yatağa uzandım ve bir anda kendimi ve hayatı inanılmaz derecede sevdiğimi hissettim. Böyle bir his geldi dedi. Şuradaki bir saate, kalpteki tutarlılığa bir bakın. Görüyor musunuz? Çok az bir kıpırdama var. Sonra sevgiye geri dönüyor. Peki sonra uykuya geçiyor. Günü bitirmek için hiç de fena bir yol değil. Hı? Ben hepimizin zaman ve mekanın ötesinde görünmez bir alanda bağlantılı olduğumuza ve yeterince insan kalbini açarsa, şükran duygusu hissederse aynı etkilerin başkalarında da görüleceğine inanıyorum. Bakın, biz bir kişinin belli bir meditasyonda, günün belli bir zamanında şükran durumuna geçmesini sağladık. Ve belli bir saatinde. Sonra başka bir kişi tam olarak aynı gün, aynı saat ve aynı meditasyonda duygusal olarak aynı duruma geçti. İşte aynı meditasyonda başka bir kişi aynı gün, aynı anda minnettarlık hissediyor. İşte bu da aynı anda, aynı gün, aynı meditasyonda kalbi otomatik olarak tutarlılık durumuna geçen bir başka kişi.
Benimle misiniz? Bu da bir başkası. Aynı meditasyonda, günün aynı zamanında kalbi tutarlı atmaya başlıyor. Anladınız değil mi? Burada da kalbi çok zayıf olan bir kişi var. Bakın ne oluyor. Kalp atım kalıplarını değiştirip düzenlemeyi başarmış mı? Şuraya bakın. Bu da kalbi zayıf olan bir başka kişi. Çok az bir oynama var. Bir de kalbini açtığında bakın ne oluyor. Başka biri daha. Çok küçük miktarda alıyorum. Hepsinin durumu değişmiş. <clears throat> Kaç kişi anladı? Bunu devamlı yaparsanız bir beceri haline gelir. Hemfikir misiniz?